Selam arkadaşlar, yepyeni bir Forza Horizon 5 videosuyla daha beraberiz. Başlıktan da gördüğünüz üzere bugün ilginç bir şey yapacağız. Şimdi hem siz yorumlarda bazen görüyorum, Instagram'da görüyorum daha çok. İşte modifiye serisi istiyorsunuz, Forza'da gene daha fazla içerik gelmesini istiyorsunuz. Ben de bir fikir düşündüm. Başlıktan da gördüğünüz üzere arkadaşlar bir hurda arabaya sahibiz. Ama gerçekten hurda. Birazdan göstereceğim size. Bu hurda arabayı hem fiziksel hem de mekaniksel olarak tamir edeceğiz ve o arabayı güzel bir şey haline getireceğiz. Modifikasyonunu kesinlikle hazır yapmayacağım. Tamamıyla kendi ellerimle yapacağım. Serinin devamı için eğer beğenirseniz, eğer izlerseniz devamını çekeceğim tabii ki de. Like atıp bir sonraki arabanın ne olacağını da seçebilirsiniz yorumlardan. Şimdi hazırsanız arkadaşlar size arabamı, bu hurda arabayı bir gösterme zamanı geldi. İnanılmaz bir hurda ya. Gerçekten görüyorsunuz. Dış görüntüsü değil sadece, size mekaniksel olarak ne kadar kötü olduğunu da göstermek istiyorum. Şu an lastiklerde gördüğünüz üzere %43 falan bir aşınma mevcut arka lastiklerde özellikle. Ön taraflarda da bayağı bir sıkıntı var. Ve hani arabanın lastik hava basıncını dahi düşürdük. Birazdan arabanın sıkıntılarını tek tek daha iyi anlayacaksınız. Şöyle birazcık daha göstereyim. Bunlar lastik ısısı. Bakın hasara bakın. Özür dilerim, direksiyon %100 hasarlı demek. <laughs> Yanlış söyledim. Motor %97 hasarlı. Debriyaj %100 hasarlı. Şanzıman %50, aktarma organları da %40. Ve sol tarafta da gördüğünüz üzere zaten arabanın neredeyse hemen hemen her şeyi frenleri de dahil olmak üzere hasarlı arkadaşlar. Bu ekranı kapatıyorum. Bakın şu an dip gaz veriyorum arabaya. Bakın birinci viteste araba ve şu an dip gaz veriyorum. Bak ikiye girmedi, gördünüz mü? Bak vites takıyorum, çok geç tepki veriyor. İkiye takıyorum, bayağı geç tepki veriyor. Debriyajı da tam kavramıyor. Debriyaja bastığım zaman debriyajı yemiyor. Arabanın direksiyonu da zaten şu an düz değil. Yani arabayı düz bıraktığım zaman düz gitmiyor gördüğünüz üzere. Bayağı sıkıntılı bir durumda. Bayağı büyük bir hasarı var. Yavrum Mustang'i böyle bulduk biz. Bunu şimdi adam edeceğiz. Biz böyle yolda bulduğumuz araçları arkadaşlar adam ederiz. Gördüğünüz üzere ön camı da kırık hatta. İçeriden de göstereyim size. Ön cam kırık. Arabanın içerisinde gaz yeme problemleri var. Benzin yemiyor araba. Gaz yemiyor değil de benzin yemiyor diyelim. Arabayı tamir edeceğimiz yere giderken arabayı size göstereyim.
In 400 meters, turn left.
Gördüğünüz üzere 10 saatte benim Citroen C3'ümden daha yavaş bir şekilde sıfırdan 100'e geldi araba. Bir de bunun bize ne kadar patlayacağını da çok merak ediyorum. Şöyle bir yavaşlayalım bakalım.
Turn left.
Dönebilecek miyiz? Tamam, dönüyoruz, sıkıntı yok. O kadar da değil. Ama bakın dip gaz veriyorum ve gitmiyor. <laughs> Ya gerçekten çok ciddi bir hasarı var. Acaba top speed ne kadar çıkabilecek ya da burayı dip gaz dönebilir mi? O araba sürmeyi bilmiyorsanız sürmeyin dedikten sonra ben arkadaşlar. Hadi oğlum hızlan lan. Ne kadar hızlanabileceksin onu da görmemiz lazım. Ondan sonra neye dönüşecek bir de o var yani.
In 400 meters, turn right.
Bir canavar gelecek çünkü içerisinden bir canavar çıkartacağız.
3'e gene girmekte birazcık zorladık ama 120 km hızla gidiyoruz. Şimdi bir dakika. Şimdi şurada şöyle bir el frenimizi bir koyalım.
Turn right.
Oo. <laughs> Evet.
In 200 meters, turn left.
Hani götü atsın, el frenine basayım, götü atsın ve yan yan girelim dedim de. Ya arkadaşlar bakın hiç el frenine basmadan bile burayı dip gaz dönebilirim.
Turn left.
Şuna bak. <laughs> İnanılmaz bir araba. Gerçekten. Kendisi arkadan itişli. Kaç modeldi bu? 2016 model Ford Shelby GT 350R. Aslında Ford Mustang değil de Ford Shelby'ymiş. Olsun. Allah'ım daha 2 kilometre yakın yol var. Gidebileceğiz mi acaba? Arabanın üstünde ilk aldığımızda bayağı çamur da vardı ama asfaltta sürünce bunlar temizleniyor. Yıkamaya sokmamıza... Allah oğlum ne yapıyorsun lan? Kendine gel araba. Hey. <laughs> Bırakıyorum direksiyonu, hatta hafif sola doğru çapraz bırakıyorum. Yine de sağa gidiyor araba. Tamam reis, sakin ol. Ben sana bakacağım. Mervan T sana iyi bakacak. Biz bir zamanlar bu olayları gerçekte yapmayı istiyorduk. Ama nasip olmadı. Ülke ekonomisi hani her şey pahalandı.
You will arrive at your destination.
Bu yüzden yapamadık. <laughs> Böyle imkanların artık kaldığını düşünmüyorum eski arabaları toplamak. Benim hayalimde 92 model Ford Sierra'yı toplamak vardı. Benim çocukluğumun arabasıdır. Ama olmadı.
You have arrived at your destination.
Şimdi geldik arabamızı tamir etmeye. Bu arabayı şimdi bir adam edeceğiz var ya. Direkt özel yükseltmeye giriyoruz. Biz hiç öyle sağdan soldan hazır modifikasyonlara girmeyeceğiz. İlk önce arkadaşlar arabamızı 4 çeker mi yapacağımız yoksa arkadan itiş devam mı edeceğimiz konusunda bir fikir belirtmemiz gerekiyor. Bence arkadan itiş olması gerekiyor. Ondan sonra motor performansı, şu anda stokta kaç litre motor var göremiyorum. Bakın arabayı çalıştırdık. Ay, arabanın stok sesi çok güzel. Bir de 8.4 litre V10'u kurduğumuz zaman ne oluyor? Bu da makina, bu da makina. 7.7 litre V12 var. Reis senin sesin de çok güzelmiş. Şimdi 50.000 para vereceğiz buna mecburen ama yapacak bir şey yok. Gene aktarımı değiştirmeyeceğim. Yani atmosferik değil olmamalısın bence. Kesinlikle çift turbolu olmalısın. Ondan sonra geldik artık motor içerisindeki şeyleri yükseltmeye. Emme, egzoz. Bunlar da hiç böyle çok bakmaya gerek yok. Direkt yükseltmek daha iyi. Zaten yapılabilecek en doğru şeyleri yaptırıyor bize. Fren disklerimizi hemen açalım. Süspansiyonlarımızı şimdi neye göre yapacağız? Tabii ki de yani yarış tipi olması daha iyi olabilir gibi ama 1,5 santim düşürmek ve 2.7 santim düşürmek var. Aslında yarış tipi yarış tipi iyidir. Viraj demirlerimizi koyalım ön ve arka. İçeriye cage bence yapılması gerekiyor. Arabanın hafifliği konusunda da çok önemli. Aynı zamanda ağırlıkları da azaltalım. S2 klasmanı yükseldi bile zaten. Hemen debriyajımızı yükselttik. Şanzımanımız şimdi ooo. Bunlar vites değiştirme zamanlarına göre değişiyor ama ben şu şanzımana geçeceğim. Aktarma organları ve diferansiyel, tabii ki de çift yönlü diferansiyele geçeceğiz. Hoş ben ince diferansiyel ayarı yapmayı henüz çözememiş olsam da İnşallah bir gün çözeriz. Hemen dış lastiklerimizi değiştirelim. Yani istediğim şeyi bulamıyorum. Çünkü Hoş, bunun yol tutuşu da artıyormuş. Ya bu çok düz lastik. Burada sıkıntı yaşamayız inşallah. Arazi eğilimi düştü sadece. Zaten oyunda çok fazla karkış yok. O yüzden salla. Şimdi şurada ön teker kalınlığını bir tık arttırsak mı acaba? Hızlanmayı kötü etkiliyor. Ön teker kalınlaştırılmasın ama arka tekeri kesin kalınlaştırmalıyız. Draglar için de zaten kalkış için çok daha güzel. Jantları tabii ki de değiştireceğiz. Spor tipi jant takacağım. Bu arabaya çok şaşalı bir şey yapmaya gerek yok bence. Yani şu tarz bir şey bile olur ama karar veremedim. Bu arabaya çok kollu bir şey gitmez. Daha az kollu, kalın kollu bir şeylere ihtiyacı var bu arabanın. Spor tipi jantlarda çok güzellerini bulamadım açıkçası. İşte bak şu tarz bir şey arıyorum aynen. Şu tarz şeyler bu arabalara çok yakışıyor. Bence direkt bunu bile yapabiliriz. Hatta şöyle direkt zaten yüksek inç arkadaş kekoluğumuzdan ödün vermeyiz biz. Bizde kekoluk her zaman ağır basar. <laughs> Şimdi şu arabanın tabii ki de dışa doğru şeyini vereceğim ama çok da fazla vermek istemiyorum. Yol tutuşunu düşürüyormuş çünkü. Çok saçma, yol tutuşunu artırıyor olması lazım. Ben seviyorum bunu, aracın lastiklerinin dışarıda olmasını. Hatta bu arkayı da daha da arttırabiliyor muyuz? Aynen, bunu sonuncu yapalım. Arkası sonu olsun. Geldik tampon modifikasyonuna. Yani şu lipi kaldırması var. Bir de bunu koyması var. Şu kamerayı şöyle birazcık bakalım uzaktan şöyle bir. Ya total hızda bayağı da kötü etki ediyor. Tatsız birazcık. Bence tamponu stok bırakabilirim. Zaten çok güzel değilmiş. Rüzgarlık bence koymalıyız. Kesinlikle bunu koymalıyız. Şu body kitleri bir türlü geliştiremediler ya. Gerçekten çok üzücü. 120 bin harcadık arabamızı 972 kW'dan 970, pardon 392 kW'dan 975 kW'a yükselttik. Yani ortalama 1200-1300 beygirlik bir arabaya ulaştık diye tahmin ediyorum. Çarpı 1.3 mü yapıyorduk? Çarpı 1.4 mü yapıyorduk beygire vurmak için? Hazırsanız biz de şimdi test edelim arabamızı. Bak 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 bak. Oo, oğlum dur, daha gaza dokundum. Sen bir fena, oo sen bir fena olmuşsun ya. Şöyle bir kendi ellerimle modifiye ettiğim arabaya bir bakayım diyeceğim de arabada tork öyle bir yüksek ki. Götü atıyor sadece. 300'e çok rahat çıktı. Abi bir şey söyleyeyim mi? Harika bir araba yaptık ha. Acaba top speed'i kaç oldu? Ha, dümdüz gittiğimiz zaman otobana çıkıyormuşuz. Hiç işaretlemeye gerek yok. Bir de driftine bakacağım daha. Hepsini çünkü çok merak ediyorum. Kaç vites bu arada? Bak 6 vites. Tamam, güzel. <laughs> Modifiye ettiğim arabanın vites şeyini bilmiyorum. Arkadaşlar yanlış yola dönmüşüm ben ya. Tüh. Dur şöyle bir fren yapalım. Ey sakin ol. Oğlum arabanın götü çok mu atıyor? Acaba arkadan itiş yapmakla hata mı ettik? Baksana 3. viteste bile götü toplayamıyorsun. Tamam sakin ol. 4'te dur artık. Çekiş kontrolümüz kapalı da o kadar da değil yani.
Ha şöyle insan gibi ya biraz. Oy çatara pataraya bak. Ha drift mi yapmak istiyorsun ha? Amacın driftse drift yaparız kardeş. Hani anladın mı? Çok da sıkıntı değil yani. Hop. Aynen öyle. Yola oturmamıza bakar. Allah. Arabanın sesi gerçekten çok tatlı oldu. Direkt otobanda. Hatta dur ya. Hemen hemen gazlayarak çıkılır mı kardeş? Şurada bir arabamızın endamını bir görelim. Göremiyoruz. Arabayı kontrol edemiyorum çünkü. Edeceğim ama edeceğim bir dakika. Ha şöyle otur. Otur biraz kardeş. Aynen aynen ha. Ha. Tamam sakin ol. Sakin ol aynen. Tamam kardeş, patron sensin ya. Aa, ya anladım tamam. Üçüncü viteste teker çok fazla dönüyor. Üçüncü viteste spin attırıyor. O kadar yüksek torku kaldırmıyor olabilir tabi. Arabanın fiziği buna el vermiyor olabilir tabi. Bilmiyorum artık. Sadece sallıyorum şu an kafadan. Tamam azıcık şimdi şöyle bir top speed denemesi yapalım. 400'lere çıkacak gibiyiz ama bakalım ne kadar iyi yapabildik arabamızı. Kendi ellerimle modifiye ettim. Bunu yarın bir gün yarışlarda da kullanmak isterim de götü götü çok atıyor. Bas oğlum bas. 380 haydi. Daha iyisi gelir mi? Hop. Ya eski makasçılarda <laughs> kim kaldı ya? <laughs> Ben burada böyle arabalara yakın geçince oy oy yapıyorum ya yarışlarda.
Hey, do I detect a pattern here?
Mami deliriyor.
My speed trap map sure would look nice with 3 stars across the board.
Bir başarı başarı bir şeyler edindim. 400'e de çıktık bu arada. Yokuş yukarı tırmandığımız için o kadar şey yapmıyorduk ama 404, 405 bu kadar. İnsanlar bundan daha iyisini yapmışlar mıdır? Tabii ki de bakmak lazım. 405 top speed'imiz belli. Çok da iyi mi değil. S2 klasmanında yaptık çünkü arabamızı. Eskiye göre çok güçlü olmadı. Bence daha iyisi olabilirdi bundan. Şuradan çıkalım mı?
This is my Horizon happy place.
Aa, drift zone.
Now throw the back end out and show me something.
Kardeş drift diyorsan akan sular durabilir yani. Aynen öyle. Aynen öyle. Arabanın lastikleri kesinlikle de drift'e uygun değil bu arada. Oo! Direksiyon derecemi yükselttim. O yüzden driftlerim eskisi kadar iyi değil ama toplarız toplarız. 97 bin. Ben bundan daha iyisini yaparım ki. Ben gerçek bir patron gibi arabanın hakkını vererek döneceğim, izle. Aynen öyle. Aynen öyle. Şuralarda da kaysaydık iyiydi.
Dön kardeş dön. 100.000 yapmamız lazım, hayır. Abi 100.000'i geçtim. Ha? 130.000. 3 yıldız kardeş. Ya bir daha beni zorlamayın böyle şeylerle. Bayağı tork üretiyor bu arada. Oo, 1300 Nm tork falan. Oğlum bayağı iyi. Şuradan bir otobana sokalım kardeş seni. Şöyle. Ay. Ya hayır, uçmasam dışarı ne güzel kaymış olacaktım lan. Geri 1. Tamam mı? Launch kontrolümüzü aldık. 1360 Nm tork üretiyoruz. Totalde 600-550 kilowatta güç var. Bu da herhalde işte dediğim gibi 1200 beygire falan denk geliyor olabilir. Tamam, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Dördüncü vitese kadar full götü atıyorum. Ben bu arabayı kaldırmayı başarırım. Oha güce bak, güç çok arttı. Çüş. 900'lere çıktı. Çok güzel gidiyorsun. Gerçekten çok beğendim ben seni. Azıcık daha ince ayarlarıyla oynasam zaten muhtemelen top speed'ini daha iyi yapabilirim. Güzel ya. Beğendim arabayı. Gayet güzel gidiyor. Şurayı dip gaz döner miyiz? Deneyeceğiz. Ama kardeş açım bozdu ya. Yani tam çizgide dönmek isteyecektim. Bozuldu. Bu araba şeydeki araba değil mi? Need for Speed'in filmindeki araba. Ben öyle hatırlıyorum. Çatara, patara, popcorn çok güzel olmuş. Şimdi şurada bir tane fotoğraf çekmeyi deneyeceğim. Ama burası da çok gölge olmuş ya. Basabildim mi acaba? Çok geç algıladı <laughs> bence. Hayır, çok kötü algılamış. Bu ben değilim. Hayır, ben böyle fotoğraf çekmem. Ben daha iyi çekerim. Oldu mu? Ya direksiyonu kırdığım an basmıyor ama ya. Neyse gene de güzel, fena değil. Hiç fena değil. Oo. Ben böyle fotoğraflar çekmeyi çok seviyorum bu oyunda. Bayağı iyi değil mi? <laughs> Bir de bunları Discord sunucumuzda paylaşıyorum ben arkadaşlar. Discord sunucumuzda da katılarak oradaki wallpaper sayfasından siz de hem kendi fotoğraflarınızı paylaşabilirsiniz hem de oradaki fotoğrafları bilgisayarınıza ya da telefonunuza kaydedebilirsiniz. Bence gayet güzel oldu bu arada, şuna bak. Güzelliğe bakar mısın? Yakışıklı araba ha. O zaman bu güzel arabayla bu videoya veda edeyim. Bu böyle bir arabaydı. Dediğim gibi eğer beğenirseniz, izlerseniz bunu sürekli olarak çekmek isterim. Denemek için böyle bir şey yaptım. Mustang'le başladık. Supra ile Mustang arasında çok kalmıştım. Bir sonraki videoda hurda bir Supra bulabilirim sizin için. Hurda avcısı oldum. Aa, serinin adı bu mu olsa lan, hurda avcısı. Oo. <laughs> Bakalım artık. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Dediğim gibi videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Sosyal medya hesaplarımı açıklamadaki linklerden takip edin. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bye.